Ve az sonra başlayacak etkinliğimiz Rafil Güngör ve rakibi kırmızı köşeden Ahmet Tarhan. Mavi köşeden temsil etti ve gururla şampiyon oldu birçok ülke arasında müthiş bir organizasyona ev sahipliği yapan Yunanistan'da Türk bayrağını dalgalandırdı. Alkışlar Kübra'ya gelsin lütfen. Ve sizin vesilenizle o şampiyon ve şampiyonlarımızı sizlere getirdik. Yarın akşam gerçekten kıyasıya müthiş maçlar sizlerle olacak.
Şehir halkı, antrenörlerimiz, sporcularımız, hepiniz Spor Toto Muaythai Süper Ligi birinci ayak müsabakalarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle bu müsabakalar her zaman söylüyoruz, Muay Thai Federasyonumuzun vitrin yüzü, sinevizyon, sinevizyon yüzü hakikaten. Bu vesileyle bu müsabakanın burada tertiplenmesinde, o oluşumun sağlanmasında başta Belediye Başkanımız Hasan Başkanımız olmak üzere emeği geçen tüm herkese teşekkür ederiz Federasyon Başkanımız adına. Arkadaşlar, bu müsabakalar, bu faaliyetler hakikaten gönüllülük arz faaliyetler. Bu faaliyetlerin perde arkası çok yoğun geçiyor. Aslında baktığınız zaman Süper Lig Koordinatörümüz, Hukuk Kurulu'nun Başkanı Hakan Şade hocamız, Hasan Başkanımızla beraber birlikte hakikaten il il gezmeler, faaliyetler devam ediyor. Diğer faaliyetler de devam ediyor. Ulusal, uluslararası faaliyetler ama Süper Lig'e çok
Cümleten hoş geldiniz. Federasyon başkanımıza, federasyon temsilcilerimize, genel sekreterimize hoş geldiniz diyorum. Bütün ekibe hoş geldiniz diyorum. Burada kıymetli antrenörlerimize, sporcularımıza, sevgili basın mensuplarınıza hoş geldiniz diyorum ve hemşehrilerimize. Seydişehir'imizin Seydişehir'imizde Gençlik ve Spor Bakanlığımız ve Muay Thai Federasyonu ile birlikte ilk defa düzenleyeceğimiz Spor Toto Muaythai Süper Ligi birinci ayak müsabakaları öncesinde düzenlenen Face to Face programına hepiniz hoş geldiniz. İlçemizde ilk defa düzenlenecek olan Muaythai Süper Ligi hepimiz için ve özellikle de benim için çok heyecanlı bir süreç olacak. Burada hayatı boyunca sporun her alanına ilgi duyan Mustafa Kemal Atatürk'ün de belirttiği gibi sporcu olmak yalnızca sportif faaliyetlerde başarı elde etmek değildir. Spor aynı zamanda kardeşlik, barış, centilmenlik ve dostluktur. Sözünü unutmayalım. Muay Thai sporu iki bin altı yılından bu yana federasyonluk olarak Türkiye'de faaliyetlerine başlamış olup kısa zamanda ülkemizi dünyada ve Avrupa'da temsil noktasında ilk üç sıralamasında yer almış en başarılı ring sporlarındandır. Seydişehir Belediyesi Spor Kulübü bünyesinde Muay Thai spor branşımızda bugüne kadar on dokuz milli sporcu yetmiş, yetişmiş olup bu sporcularımız ilçemizi dünya ve Avrupa klasmanlarında bugüne kadar en iyi şekilde temsil etmişlerdir. Bu vesileyle yarın akşam düzenleyeceğimiz Spor Toto Seydişehir Muay Thai birinci ayak müsabakalarının ilçemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyor. Şimdiden tüm sporcu ve antrenörlerimize başarılar diliyorum. Burada emeği geçen bütün çalışanlarımıza, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun. Teşekkürler, iyi günler.
Edelim önce mavi köşeden geliyor Bitlisli sporcu Seyit Ali Arıcı. And now his opponent fighting in the red corner ve rakibi geliyor kırmızı köşeden Kayserili sporcu Yusuf Yüksektepe. İşte o an face to face. Bir tarafta Bitlisli sporcu, diğer tarafta Kayserili sporcu. Pozlarını kestiler ve şimdi basına poz veriyorlar. Alkışlar onlara gelsin. Ve işte gecenin ikinci karşılaşmasına geçiyoruz. Önce mavi köşeden geliyor Antalyalı sporcu Öznur Caner Şengel. yetmiş bir kilogramda gerçekleşecek bu karşılaşma için rakibi geliyor şimdi kırmızı köşeden Afyonlu sporcu Selver Aktürk.
İşte kadın mücadelesinde o an face to face. Kadınların bu sporda ne kadar başarılı olduğunu gör. Ve rakibi geliyor şimdi kırmızı köşeden Adanalı sporcu Ahmet Tarhan. Face to face. Ve işte rakibi geliyor kırmızı köşeden İzmirli sporcu Taylan Leyne. İşte o an face to face. yetmiş bir kilogramda gerçekten çok sert bir mücadele olacak. Ve sporcularımızın da şampiyon olduğunu bir ne gidiyoruz. Önce mavi köşeden geliyor sporcumuz Neşe Nur Öksüz. Ve rakibi geliyor şimdi kırmızı köşeden Afyonlu sporcu Kübra Kocakuş. İşte o an kadınlar mücadelesi için geldiler karşı karşıya ama alkışlarınızı duyamıyorum Seydişehir. Face to face. Gocuk. Ve şimdi rakibini davet etme zamanı, kırmızı köşeden geliyor İstanbullu sporcu Halil İbrahim Çolak. İşte o an face to face.
Bir elli dört kilogram mücadelesinde bir tarafta Ferizan, diğer tarafta Halil İbrahim. Bakalım Sports T V'den canlı izleyeceğimiz bu mücadelede hangi tarafın eli kalkacak? Ayak mücadeleleri için gecenin son karşılaşmasına geçiyoruz artık. Önce büyük alkışlarınızla geliyor ev sahibi sporcu, Konyalı sporcu Erhan Topçu. Ve rakibi geliyor kırmızı köşeden, İstanbul'dan geliyor sporcumuz Veysel Turan Şahin. Ladies and gentlemen, now in the time, face to face. Kıran kırana geçecek gerçekten. Artı doksan bir kilogramda müthiş bir maç. Yarın akşam kent meydanında, belediye binasının hemen arkasında sizlerle bu ligler ve özel galalar. Değerli koordinatörümüz Sayın Hakan Şahade, değerli belediye başkanımıza takdimini gerçekleşiyor. Sayın Hasan Ustaoğlu ve Sayın Kaymakamımız eldivenleri taktı. Daha güçlü bir Seydişehir Belediyesi için, kent için alkışlar gelebilir mi lütfen? Müziği alabiliriz, müziği alabiliriz.
Hocam, özür dilerim, siz de gelin böyle. Yani arkaya doğru gir biraz. Açığa gitme, içeri gir.
Bir, iki, üç. Olmadı vallahi. Ses çıkmadı. Değil mi Hakan Hocam? Arkadaşlar daha güçlü. Çünkü yarın akşam Seydişehir Kent Meydanı'nı çığlıklarla, çığlıklarla daha büyük alkış istiyorsak daha fazlasını yapmalıyız. Bir, iki, üç. Harikasınız. Evet.